Sevgili NCM yatırımcılarımız, yeni bir hafta başlangıcında daha Kurumsal İlişkiler Direktörümüz Ahmet Uluhan'la beraber haftalık yurt içi bültenimizi konuştuğumuz NCM Araştırma Masası'na hoş geldiniz. İyi haftalar Ahmet Bey, siz de hoş geldiniz.
İyi haftalar Bahriye, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Size de iyi yayınlar dilerim şimdiden. Ahmet Bey, bildiğiniz gibi geçen hafta önemli gelişmeleri takip ettik. Öncelikle hafta başında Trump'ın ikinci dönemi resmi olarak başladığı yemin töreniyle. Devamında işte küresel piyasalarda Japonya Merkez Bankası faiz artışına gitti. Hatta 2008'den bu yana en yüksek faiz seviyesine çıkarıldı faizleri. Aynı şekilde yurt içinde de gündem çok yoğundu. Merkez Bankası bu yıl boyunca gerçekleştireceği 8 toplantının ilkini gerçekleştirmiş oldu ve bildiğiniz gibi faiz kararını açıkladı. Beklentiler doğrultusundaydı faiz kararı, 250 baz puanlık bir faiz indirimine gidildi. Karar sonrasında özellikle bankacılık sektöründe satışları takip ettik. Sizce satışlar yeni haftada devam eder mi? Faiz indirimi piyasalar için ne ifade ediyor?
Evet, yani senin de dediğin gibi yoğun bir haftayı geride bıraktık.
Evet.
Esasen tabii Trump'ın start vermesi, verdiği mesajlar, hatta arka arkaya attığı imzalar hem ABD gündemi, ABD siyaseti açısından hem de dünya siyaseti açısından bambaşka bir dönemin artık başladığını bize göstermiş oldu. Tabii burada oraya yönelik çok konuşacağımız şeyler var. Onu yurt dışı bülteninde ayrıca zaten ele alıp değerlendiririz. Ama temelde baktığımız zaman ise yurt dışı piyasalar genel olarak geçen haftayı son derece pozitif bir havada sonuçlandırdı. Rekor diyebileceğimiz yükselişler orada geldi. Ama iç tarafta ise evet, yani biraz faiz kararının etkileri de oldu ama 10.000 puanın üzerinde her ne kadar geçmiş olsak da 10.000 puan üzerinde biz yine endekste işin devamını göremedik maalesef ki. Tabi burada piyasalar açısından baktığımızda özellikle Merkez Bankası'nın almış olduğu faiz indirim kararı piyasaların beklentilerine paraleldi Bahriye. Aşağı yukarı geçtiğimiz yıl boyunca faizleri %50 seviyesinde sabit tutmuştu ve sıkı duruşunu devam ettirmişti merkez. Tabii ki bu faiz indirim döngüsü bir önceki toplantıda start aldı. Bu toplantıyla beraber de faizler, politika faizleri 45 seviyesine geldi. Arka planda baktığımızda her şeyden önce bir defa Merkez Bankası dezenflasyon sürecinin olumlu ilerlediğini söylüyor. Bu önemli bir vurgu. Çünkü 2025 yılında dezenflasyon sürecinin hissedilir boyutta gerçekleşiyor olması çok çok mühim. Çünkü evet, belli fiyat artışları var. Enflasyonist baskıların belli çerçevelerde devam ettiğini görüyoruz ama bir şekilde ücret artışları buna paralel değil. Ücret artışları daha çok yıl sonu hedeflerine paralel olarak gerçekleşiyor malum. Burada da ister istemez tabii ki enflasyonist ortamın artık belinin kırılması, dezenflasyon ortamının biraz daha hissedilir vaziyette olması bu bağlamda önemli. Tabii Ocak ayı enflasyonu biraz yüksek bekliyor merkez. Buna vurgu yaptı. Yine notlarımız arasına baktığımızda. Burada tabii fiyat ayarlamaları diyorlar. Yani birçok noktada işte gelen zamlar, fiyatların üzerine bindirilen zamlar Ocak ayı enflasyonu bir miktar beklentiden yukarıya taşıyabilir. Ama genel eğilimi çok bozacak havada değil. Yani merkezin o anlamda bir endişesi yok olarak görüyoruz. Tabii geçen hafta da bir ara değinmiştik, konuşmuştuk. Yine likiditeye dair çünkü yüksek orandaki likiditenin ister istemez faiz hadleri üzerinde bir etkisi olabiliyor. Bunun izlenen programa dair bir şekilde negatif yansımaları söz konusu olabiliyor. Burada da stabilizasyona yönelik hamleler gelmeye devam ediyor ki geçen hafta yine vadeli depo ihalesi açıldı. Cuma günü ki depo ihaleleri bu tarafı da dengelemeye devam ettiklerini görüyoruz. Yani merkez para politikası tarafında hem beklentilere paralel hem de gerekeni bir şekilde yaparak zaten bu enflasyonla mücadele sürecini devam ettiriyor. Bunu görüyoruz. Bu bir defa güven verici bir gelişme. Tabii bunun yanında buna paralel olarak piyasalarda da bir faiz indirim beklentisi ve faiz indirimiyle beraber biraz daha özellikle borsa tarafına pozitif yansıma olur mu diye bakıldığında ise bu tarafta bir miktar hareketlerin yine kısıtlı kalmaya devam ettiğini görüyoruz. Bunun birkaç sebebi olabilir aslında ama yani ben her şeyden önce siyasi gelişmeleri biraz dikkat çekmekte fayda olduğunu görüyorum. Çünkü evet, para politikası üzerinden genelde piyasayı okumaya çalışıyoruz ama işte Ümit Özdağ'ın tutuklanması hadisesi bir şekilde Türkiye'de tekrar siyasi gündemin ısınacağına ya da bu gerilimin bir şekilde piyasalar üzerinde baskı oluşturabileceğine yönelik endişeler belki söz konusu olabilir. Bu bağlamda da borsa tarafında özellikle 10.000 üzeri fiyat hamlelerinin biraz daha kısıtlı kaldığını gördük. Tabii Cuma kapanışı Moody's'in değerlendirmesi vardı. Biraz bunu da bekliyordu piyasalar ama Moody's'ten aslında herhangi bir şekilde bir aksiyon gelmedi. Normalde orada Moody's'in bir artış yönünde, yani Türkiye'nin kredi notuna dair artış hamlesi olabileceği düşünülüyordu. Onun öncesinde de merkez karar sonrası biraz satışların gelmesi, hani Moody's'e dair beklentiler çabuk mu acaba bir yerlere ulaştı gibi bir soru işareti de yanında getirdi diyebilirim. Yani daha doğrusu şöyle, yani bunu hani bir niyet okuma gibi değil de piyasa bir miktar o yurt dışındaki genel olumlu havayı içerideki gelişmelere paralel yakalayamadı. Burada biraz daha 10.000 üzerine hız kesmeye devam ediyoruz diye görüyorum. Tabii ki bankacılık tarafı önemli. Sen de bahsettiğin gibi bankacılık tarafında gelen satışların etkisini biraz endeks üzerinde daha ciddi anlamda görmeye devam ediyoruz. Bu haftaya başladığımızda da ister istemez tabii Moody's'in aksiyon almamasına paralel oraya bağlayarak bunu söyleyebilirim ki endeks tarafında yine bir satıcılı bir şekilde yeni haftaya başladığımızı görüyoruz. Burada ben seviyeler zaten hep konuştuğumuz seviyeler. Uzun süredir işte 9600-9700 alt kademeler. Yukarıda 10.000'in aşılması sonunda 10.200 üst kademe olarak önümüze çıkıyor. Bu haftaya da genel olarak baktığım zaman böyle bir miktar baskılı, zaman zaman tepki veren ama genel olarak işte 10.000'li seviyelere yakın yatay bant hareketleriyle geçirmesi muhtemel bir piyasa olduğunu düşünüyorum bu hafta.
Ağzınıza sağlık Ahmet Bey. Teşekkür ederiz bu haftayı genel bir çerçeve içerisinde değerlendirdiniz. Siz az önce Moody's'e değindiniz ama ben o kısmı biraz daha açmak istiyorum. Moody's'in bu kararını neye bağlıyorsunuz siz?
Yani her şeyden önce bir şeye bağlamam şu aşamada zor. Yani Moody's normalde diğer kredi derecelendirme kuruluşlarına göre bir iki adım geriden geliyor zaten. Burada da kredi notuna yönelik hani olumlu bir hamle yapması bekleniliyordu. Yani şimdi daha önceki raporlarına bakıyoruz. Genel olarak Moody's'in değerlendirmelerini, yani neye göre hani bizim notumuzu yükseltiyor ya da düşürüyor diye baktığımızda özellikle burada vurgulamış oldukları noktalar var. Her şeyden önce para politikasındaki genel gidişata dair herhangi bir endişeye yönelik bir açıklamalar olmadı ve para politikasına dair izlenen adımları da takdir ederek bundan önceki raporlarını karşıladıklarını gördük. Diğer taraftan tabii ki yani para politikası tarafı kadar mali politika tarafı da önemli. Orada da zaten ekonomi birimlerinin Mehmet Şimşek önderliğinde sürekli 2025'e dair neler yapılacağına dair atıflarda bulunmaları önemli. Buraya dair de çok net bir şekilde işte olumsuz ya da farklı bir ortaya bir şey konulmadı gördük. Yani Moody's bir miktar belki de biraz izleme taraftarı olabilir. Yani burada enflasyondaki düşüş ya da dezenflasyon dönemine dair daha güçlü kanıtlar görmek istiyor olabilir. Yani dezenflasyon süreci, evet şu anda bir faiz indirim yapılıyor. Bunun genel politika dengesini bozup bozmayacağı. Eğer bozmazsa dezenflasyon sürecine dair daha ciddi kanıtlar görebilecek miyiz noktasında belki Moody's biraz daha ağır hareket etmeyi tercih ediyor olabilir diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi yani şu anda Moody's'in kredi notu bana göre Türkiye'nin gerçek anlamdaki bu ekonomi hikayesiyle çok uyuşmayan bir noktada kalıyor gibi. Yani bir sonraki adımda, bir sonraki toplantıda Moody's'ten büyük bir olasılıkla bir hamle gelecektir diye düşünüyorum. Tabii şimdi önümüzde Fitch var. Fitch'in değerlendirmesi önemli ki Moody's'in üzerinde bir not değerlendirmesi vardı. Onlardan bir hamle gelecek mi göreceğiz ama bu hamlelerin gelmemesi ister istemez zaten ufak bir rüzgardan dahi nem kapan piyasalarımız açısından olumsuz sonuçlar doğurabiliyor ki bunu da kısa vadedeki yani fiyatlamalar içerisinde görebiliyoruz. Yani dediğim gibi Moody's'in şu andaki hani bu aksiyon almama kararını biraz daha bekle gör. Yani bakalım ne oluyor, nasıl gidiyor ya da genel konjektür özellikle global tarafın Türkiye'ye yönelik etkileri ne olacak gibi bir takım başlıklar altında takip etmeye devam edeceğini düşünerek verdiğini ya da vermedi, bu kararı vermediğini düşünüyorum.
Teşekkür ederim Ahmet Bey. Farklı boyutlarıyla piyasa beklentilerini kısaca ele aldınız. Ağzınıza sağlık. Aslında yakın takipçilerimiz de iyi biliyordur. Her hafta bültenimizde hisse önerileri paylaşıyoruz. Geçtiğimiz haftada hisselerimiz endeks üzerinde yine bir performans sergilediler. Ben şimdi geçtiğimiz haftanın hem performansını hem de yeni hisse önerilerimizi konuşmak için Samet'e bağlanıyoruz. Samet, iyi haftalar, hoş geldin.
Merhaba Bahriye, iyi haftalar diliyorum herkese şimdiden. Diyeceğim ama pek de iyi bir hafta başlangıcı olmadı. Borsa tarafında satıcılı başladık. Ciddi satışlar görüldü. Şimdi geçtiğimiz hafta bankacılık tarafında kar satışları vardı biliyorsun bu faiz kararından sonra. Cuma gecesi de Moody's'ten herhangi bir aksiyon gelmeyince pazartesi biraz daha negatif başladık. Şimdi Moody's'e aslında beklenti Ahmet Bey'in de dediği gibi biraz not arttırımıydı. Aslına bakarsanız not arttırımı için yerde vardı. Hani bunu yapabilirdi ama pas geçmeyi tercih ettiler. Moody's diğer iki kuruluşa göre biraz daha not anlamında eli kıt bir kuruluş. Aslına bakarsan bir önceki toplantıda not arttırımı için sağlamamız gereken koşulların süreç içinde aslına bakarsan sağlandığını görüyoruz ama yine de bir not arttırımı gelmedi. Bu sebeple de işte satışların bir miktar derinleştiğini gördük. Küresel anlamda da vadeli tarafta satışlar var. Onu yurt dışı tarafında tekrardan bahsederiz ama dediğim gibi burada bir satıcılı başlangıç yaptık. Geçtiğimiz hafta biliyorsun 5 hisse verdik. Orada oldukça iyi bir performans sergiledik. bist 100 endeksi geçtiğimiz hafta yaklaşık 1,3'lük bir getiri sundu. Bizim portföy 3,60'lık bir getiri sağladı. Oldukça pozitifti. Her hafta olduğu gibi diyelim. Şimdi geçtiğimiz haftanın portföyüne baktığımızda ben biraz daha getirileri muhafazakar tutmaya çalışıyorum. %6'lık getiriler veriyoruz. Ama birikim varlık yönetimi vardı mesela. Orada haftalık %20'lik bir getiri sağlandı. Yine RAL Yatırım Holding var. Orada da %30'luk haftalık bazda bir getiri sağlandı. Bunları da belirtmiş olalım. Şimdi yeni hafta için tekrardan 5 hissemiz var. Kötü bir başlangıç yaptık. Bizim hisseler de biraz daha satıcılıydı ama yine de hafta boyunca tekrardan hani bu endeks bazında negatifliğin atılırsa şayet buradaki pozitifliğin de devam edeceğini düşünüyorum. Şimdi ilk hissemiz Kardemir. Kardemir'de. Demir Çelik'te bir toparlanma var aslında. Tüm demir çelik hisselerinde, Ereğli'de, Kardemir Ağa'da da, işte Kocaeli'de de bir dip sonrası hareket görünümü var burada. Kardemir D'yi almayı tercih ettik 26.98 fiyatla. Diğer bir hissemiz Toaso, Tofaş. Yine bu da aynı şekilde bayağıdır bir düşüş eğilimindeydi. Kirli dip görüntüsü var burada. Biraz daha pozitifliğin önümüzdeki süreçte artabileceğini düşünüyorum. Diğer iki hissemiz Ülker ve Alarko Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Teknik olarak bu iki hissenin de bu hafta pozitif ayrışabileceğini düşünüyoruz. Son hissemiz de Bak Ambalaj. Yayına girmeden önce burada %5'lik bir prim vardı kötü endekse rağmen. Burada da hedefe yaklaştık. Bugün olmasa da hafta içi hedefin tutulabileceğini düşünüyoruz. Bak Ambalaj'da da Bakap koduyla. Hisselerimiz böyle. Detaylı hedef ve stop seviyelerine yatırımcılarımız sitemize girerek orada ulaşabilirler. Detaylı bir şekilde inceleyebilirler diyelim.
Ağzına sağlık Samet. Genel beklentileriyle hisseleri ve piyasayı ele aldığımız güzel bir yayın oldu. Şimdiden herkes için huzurlu, sağlıklı, bol kazançlı, mutlu bir hafta olması dileğiyle. Hoşça kalın.